Selamlar dostlar, Mustafa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Discord'u nasıl özelleştirebileceğinizi ve Discord'a nasıl tema yükleyebileceğinizi göstereceğim. O zaman giriş daha fazla atmadan videoya geçelim. Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle 100 abone olduk. Bunun için herkese çok teşekkür ediyorum. İkinci olarak fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu 2 hafta içinde kanalımdan birkaç video silindi. Bunun sebeplerinden biri bu benim YouTube'daki ilk kanalım ve açıkçası içerik üreticileri için YouTube'un kuralları olduğunu bilmiyordum. Bunun için o attığım iki video telif haklarından dolayı silindi. Yani bu tek değişen şey kanalımda, sizi hiçbir şekilde etkilemeyecek zaten, sizi neden etkilesin. Tek değişen şey artık kanalıma video atarken biraz daha titiz olacağım bu konuda. Onun dışında belki merak edenler olur, kasıtlı sildiğimi o videoları düşünenler olur. Onlara merakını gidermek için açıkçası bunu söylüyorum. Neyse, ben sizi kendi problemlerimde daha fazla <laughs> canınızı sıkmayayım. O zaman hiç uzatmadan videoya geçeyim. Evet, Discord'umuzu özelleştirmek için bir şeyler indirmemiz gerekiyor. Bu indireceğimiz videoda indireceğimiz her şeyin linkini açıklamada koyacağım. Bu indireceklerimizden ilki Better Discord. Bu Better Discord'u kısaca özet geçecek olursak Discord ayarlarını daha detaylı bir hale getiriyor. Bizim de bu videoda indireceğimiz temanın kurmamız için bu program bize gerekiyor. Burada direkt siteye geliyoruz ve burada Download'a basıyoruz. Burada programımız inmeye başlıyor. Ben buraya hızlandırın veya hızlandırmaya gerek yok, zaten hemen iniyor. Bu şekilde insin. Bu programında belki bilenleriniz vardır. Çok popüler bir program. Bunu sadece bu videoda yaptığımız şey için değil, başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok yararlı bir program bence. Tabii Discord için. Evet, programımız indi gördüğünüz gibi. Burada tıklıyoruz ve aç diyoruz. Aç dedikten sonra biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi programımız açıldı. Şimdi burada bizi bir kurulum ekranı karşılıyor. Burada burayı kabul ediyoruz ve next diyoruz. Ondan sonra burada 3 tane seçenek var. Bu tamamen sıfırdan temiz bir kurulum yapmak istiyorsanız bunu, eğer önceden indirdiyseniz ve buradan gelip silmediyseniz bunu, eğer bu programı silmek istiyorsanız da bunu işaretliyorsunuz, seçiyorsunuz daha doğrusu. Biz şimdi sıfırdan temiz bir kurulum yapmak için bunu seçip next diyoruz. Ondan sonra buradaki en üstteki yere tıklıyoruz. Diğerleri hiç yapmayın, zaten isteseniz de yapamıyorsunuz. Ama yine de en üsttekini seçin. Ondan sonra install diyoruz. Burada bekliyoruz. Çok kısa Yapıldıktan sonra Discord'umuz açılıyor. Buraya da close diyebiliriz. Discord'u tamamen yeniden başlatıyor. Yeniden başlatılsın ve gördüğünüz gibi yeniden başlatıldı. Şimdi bu program Discord'umuza ne yaptı derseniz, buradan ayarları girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi aşağıda Better Discord olacaktır. Burada bizim bu videoda kullanacağımız yer temalar. Bu temalara istediğiniz temayı yükleyebilirsiniz. Benim ise bu videoda yükleyeceğim tema bu. Bunun aşağıda linkini vereceğim. Ama ben burada sadece bunun mantığını anlatıyorum. İsterseniz istediğiniz Discord temasını indirebilirsiniz. Burada geliyoruz, indirmek için koda tıklıyoruz. Download zip diyoruz. Aşırı küçük bir dosya. İndikten sonra bu dosyayı açıyoruz. İçindeki Dark Matter main'i açıyoruz. Ve burada Dark Matter Theme CSS var. Bunu açmıyoruz. Şuradan gelip theme dosyalarını aç diyoruz Discord'da. Ondan sonra bir klasör açılıyor. Bu klasörün içine bu CSS dosyasını sürükleyip atıyoruz. Gördüğünüz geldi ve Discord'umuza da geldi. Artık şu WinRAR dosyasını silebiliriz buradan. Evet, şu şekilde silelim. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi temamız geldi. Bu temayı aktifleştirmek için şuradaki yere bir kere tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi artık temamız aktifleşti. Bence güzel bir tema, yani en iyisi olmasa da güzel bir tema, gayet hoş ve güzel duruyor. Gördüğünüz gibi burada hareketli yerler var. Ondan sonra şöyle gezindiğimiz zaman gördüğünüz gibi böyle gayet güzel. Aynı şekilde profil yerleri de değişti. Bu şekilde bence eğer koyu bir tema seviyorsanız harika bir tema bu. Tabii siz söylediğim gibi istediğiniz temayı indirebilirsiniz. Bu arada hala Discord sunucumuza gelmediyseniz gelebilirsiniz. Hiçbir özelliği yok, hiçbir şey yok ama yine de neden gelmeyesiniz? Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada 100 abone olduk. Bunu büyük ihtimal açıklamada da söyledim ama yine söylemek istiyorum. Bunun için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.